Eyvallah. Başkanlar merhaba.
Nasılsınız başkanım? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım, ben sizi hızlı bir şekilde tanıtayım.
Evet, tabii.
Kerem Bey, Kerem Erginoğlu aslı üyemiz. Ömer Tekin yedek jüri üyemiz, mimar, Kerem Bey'i de Levent Çabukoğlu sanat tarihçisi.
Evet.
Rahmi Hoca'yı zaten tanıyorsunuz. Heykeltıraş. Sanatçı Neslihan Pala, Mimar Sinan Üniversitesi e, Heykeltıraş Bölümü, heykel, heykel Bölümü dekanı. Güzide Hanım Marmara Üniversitesi'nden Ergin heykeltıraş.
Yarımadayı eğer bu açıdan görüyorsa Sinan'a uzaktan bakan bir açı olmuş olacak. Yani burada da çok yapısı var. E, fakat bu açıyı biraz kaybediyor. Ama bu Sinan fikrini sadece bir e, Mimar Sinan on altıncı yüzyıl buradaki camisi, kubbesi gibi bir şeye indirmeye gerek yok. Yani İstanbul kimliğiyle özdeşleşmiş bir tarafı var. Biraz aslında bu dokunun tamamında Sinan etkisi var. E, bu açıları görmesek de ya da bugün baktığımızda şunu göreceğiz. Belki yarışmada jüri üyemiz şunu diyecek. Bir alanda bir noktada bu daha memorium bir şey yapılabilir ama Üsküdar'ın değişik bakı noktalarını, buradan karşıyı görebilecek alanlarını tarif edebilecek ya da gözlemlemeye yarayabilecek bazı başka fikirler de önerilebilir. Yani yarışmanın dinamiği böyle açılabilir. E, ifadeye dayalı e, tekliflere e, uygun bir şekilde şartname yazılabilir. Yani bir alanda konvansiyonel bir şey tarif edeceğiz ama aslında bunu öyle tutmamak bizim için çok çok değerli olur.
O zaman onu dememek gerekiyor.
Şartnamede sizin bugün görüşeceğiniz bir
Büyük oranda. Yani büyük oranda şu anda
aynı zamanda aslında bir besleme süreci olacak. Yani kentsel bu e, fikri besleme süreci olacak. E, çok yapıldı tabii biliyorum ama e, bir taraftan da aslında kentte bayağı e, sınırlı bir zümrenin konusu gibi Mimar Sinan ya da e, bir plastik değer gibi algılanıp de, detayına inilmeden, kültüre etkisi inilmeden ele alınıyor. Bu açıdan aslında etkinlikleri ne kadar yoğun yaparsak süreç de o kadar güzel olacak. Yani sadece bir yarışma süreci değil, yarışmayı besleyen etkinliklerle dolu bir süreç. Başkanım yürüyelim. Biz aslında böyle bir sahayı görelim. Yani bu Mimar Sinan'ın yapısı. Mem- e, malum Mihrimah Sultan Rüstem Paşa'nın ölümünden sonra kendisi büyük vakıflar kurmuş bir şahsiyet. Edirne Kapı Mihrimah'tan sonra burası da diğer yapısı. Sinan'ın klasik yapılarda artık böyle deniz alan ilişkisini kullandı. Kendi stilini kurduğu yapılar. Bu, bunlar çok fazla tabii hatlarda, stillerde kendisini gösteren e, yapılar. Bayağı da Üsküdar'a mal olmuş bir cami. Yani görüntüsüyle, süliyet açısından. Yani hakikaten şey e, Sinan hep tarihi yarımada diye anılır ama e, Üsküdar'ın şöyle bir ilginç tarafı var. Hem kadınların hem de e, devlet ricalinin e, iş yapması çok ilginç. Bu konuda e, Uğur hocamızın e, yıllarca yazdığı konulardır. Baha hocamızın, yani ben burada biraz zorlanıyorum başkanım. Bugün bu kadar hocamız buradayken konuşmak bizim için şey, yani edepten de sayılmaz. E, belki bir şey söylemek istersiniz Mihrimah üzerine hocam, bu külliye üzerine.
Mihrimah Külliyesi'ni anlatmak. Peki, sen Uğur Hoca siz başlayın.
Bir şey.
Yok canım, ne, ne anlatayım şimdi böyle bir şeyi anlatmak öyle.
Kıdem. Hadi anlatayım, olur mu ayol? Bir kere Mimar Sinan'la Mihrimah arasındaki aşk hikayesi tamamen uyduruk. Çünkü o hep bana soruluyor, sizler sormadan ben. Ondan sonra şey, Mihrimah Sultan'ın İstanbul'daki ilk külliyesi, diğeri Edirne Kapı'da malum. Ee, aslında bir yalı cami bu. Yani bu üçüncü Sultanahmet devrinde yapılan meydan çeşmesinin olmadığını düşünürsek ve nitekim e, oldukça erken tarihli gravürlerde çeşmeye rağmen denizin hala çok yakın olduğunu görüyoruz. Böyle merdivenlerle deniz kıyısından çıkılan ve denize tepeden bakan bir e, yapı. E, geriye doğru arsa çok fazla gitmiyor. Arkası çok dik bir yamaçlı bir, yani dik, eğimli bir yamaç. Dolayısıyla benim kanaatimce bu enine doğru genişlemesi harimin, yani iki yarım kubbe iki tarafta, bir tanesi bir kıble tarafında ama e, Şehzade'deki gibi dört yarım kubbe yok.
Tabii.
Buna karşılık son cemaat yeri çok enteresan. Çift, sanıyorum ilk günümüze gelen en eski örnek bu. İçerideki kubbeli, dıştaki saçaklı iki tane son cemaat mahalli var.
Hocam Edirne Mihrimah'la mı? Rüstem Paşa mıydı çift e, son cemaat yeri?
Ama o daha sonra bundan. Bu ilki.
Mihrimah Sultan'da da çiftçiler.
Evet, o, o birçok örnek var. Baba Eski'de var, Tekirdağ Rüstem Paşa'da var, var Kurşunlu Camii, Sinan'ın yine Kayseri. Bir de şadırvanı bu son cemaat yeriyle bütünleştirmiş. O da benim başka örneğini görmediğim bir şey. Yani arsanın verilerine göre hem harimi hem e, abdest alma işlevini son cemaat yeriyle birleştirmiş. Bu üç yarım kubbeli böyle üçlü yonca gibi plan, illa bağlantı kurmak gerekmiyor. Bu bizde tabii etkileşim obsesyonu var. Bizim e, İstanbul Üniversitesi geleneğinde Kahire Kalesi'nde Süleyman Paşa Camii var. Hadım Süleyman Paşa bundan önce. Onun da mimarı meçhul ama Rumi diyor Mısırlı kaynaklar. Yani buradan gitme birisi, bir hasta mimar herhalde. İlk bu üç yarım kubbe orada. Daha sonra o geldi Sinan'ın çevresinde görev aldı da bu fikir ondan mı geldi? Bizim mimarlık tarihimiz hep muhtemelen, pek muhtemelen böyle olabilir filan. Yani böyle bir örnek var. Bu ilk örnek değil. Ama daha sonra da devam etmemiş bir şey. Ee, bir Edirne, şey, Manisa Muradiyesi var. Ee, bunun devamı gibi olan. Şimdi bu yapıya denizden baktığınız zaman böyle yere sağlam basan yayvan bir kitledir. Halbuki Edirne Kapı tamamen böyle <laughs> farklı yukarı doğru çekilmiş. Yani aynı bani tarafından, aynı tasarımcı tarafından e, tasarlanmış, aynı kişinin siparişi. Benim dikkatimi çeken bir şey var. Siz ne buyurursunuz? Bu kadar zengin bir hatun, Çini yok iki camiinde de. Kocası Çini'ye çok meraklı herhalde. Her tarafı Çini'ye gark etmiş Rüstem Paşa. Özellikle Çin'i mi sevmiyordu acaba diye aklına geliyorsun. Çünkü birçok vezir camilerinde var, işte Rüstem Paşa daha artık azami derecede. Edirne Kapı'da da burada da Çin'in e, Çini'ye rast...
Hızlı inşaat yapmak istedikleri zaman çini kullanmıyorlar.
Efendim?
Hızlı inşaat. Çünkü çini yavaş yavaş üretilen bir şey.
Ah hızlı, bak bu önemli, evet.
Özel olarak ısmarlıyorsunuz, ölçüye göre biliyorsunuz yapıyorlar. Dolayısıyla kaçınılmaz olarak vakit alıyor.
Hızlı iş yapmak istiyorsanız çinisiz yapıyorsunuz. <laughs> Gayet basit.
Bu, bugünkü e, üretim hızı yok. İznik'te Çinici başına şeye gidiyor ferman ve bütün diğer siparişler durulacak.
Tek tek. Evet.
Sırf böyle hani emperyal şeyler diyelim
Kapkacak bile üretmiyorlar.
Zaman alıyor.
Tabii kapkacak
siparişler yapılacak.
Zaman alıyor.
bile üretmiyorlar o geldiği zaman.
Hmm, çok güzel. Ne güzel valla. Çok mutlu oldum.
Burada harimin kapısı,
Çok iyi, çok da yakışıklı. Harika.
fil dişi ve sedef kakmalı kapı İstanbul'da denemişler.
Eyvallah. Eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Başkanım çarşıyla görüşelim. Ee, e, başladığımızda aslında yoğun olarak küçük küçük meydan ceplerinden geçtik. Bu noktaya geldik. Şimdi arkadaşlarımız da aslında bir taraftan yayında e, kamuoyuyla da paylaşıyorlar. Fikrimi bir daha tekrar etmekte fayda var. Ee, İstanbul'un kent kültürüne, estetiğine bu kadar etki etmiş olan Mimar Sinan'ın Üsküdar bölgesiyle özdeşleşmiş kimliğine de uygun bir şekilde Üsküdar çevresinde bir e, anıt yapmak istiyoruz ve bunun için çok değerli bir jüri toparladık. E, ve bir yarışmayla olacak. E, bir uluslararası yarışmayla yapmayı düşünüyoruz. E, küçük bir akstan geldik. E, sahadaki verilerine hem Mimar Sinan'ın hem e, Üsküdar'ın tarihi kimliğinin verilerine baktık. Şimdi geldiğimiz nokta Nurbanu Sultan'ın Nurbanu Sultan'ın e, hamamının önündeki küçük, bugün artık e, meydan gibi değerlendirilebilecek güzel bir alandayız. E, ilk konuşulduğunda biraz burası zikredilmişti. Burada finalize edelim. Bu görüşlerinizi de alalım. Başkanımız da belki üzerine bir şeyler söylemek ister diye. Burada bir toparlanmış olduk. Ben şimdi sözü önce başkanıma bırakayım.
Estağfurullah. Yani tekrar ifade edeyim, aslında bir Mimar Sinan Meydanı e, kararı burada alındığını duyunca dedim ki Mimar Sinan'ın anlatılması lazım. Mimar Sinan'ın hissettirilmesi lazım. Bunu bu alanda nasıl e, canlandırırız? Aslında iş çok güzel de genişlemiş baktığımızda. E, dolayısıyla hani baktığımızda e, Mimar Sinan'ın geneliyle e, burada hissettirilmesi çok daha e, güzel bir duygu olacağını görüyoruz. Onun için bu genişleme için, bu düşünce için teşekkür ederim. Çok değerli bir e, jüri katılımı söz konusu. Az önce bir hocamız söyledi, yarışmacılardan daha zor işimiz diye, bilmiyorum siz biri söyledi ama E, gerçekten öyle.
Devam edelim.
Çünkü e, iyi tanımlamak lazım ve amacımız ne? Hep Mimar Sinan denir ama sanki denir yani. Hani öyle var. E, ama e, burada bir döneme, yani muazzam bir insan ve muazzam bir iş ve bize büyük bir miras, iyi anlatılması, hissettirilmesi lazım. Belki onun e, ortaya koyduğu bu eser kabiliyeti başkalarına ilham olması lazım. Onu da sağlamanın herhalde modeli bu tür e, hani anıların e, ortaya konduğu alanlar. E, burayla kalmaması, genişlemesi güzel ama bir belediye başkanının arzusu e, her zaman bu işlerin bir an önce hayata geçmesidir. Bu bağlamda e, biz isteriz ki bir an önce İstanbul'un bu köşesinden, güzel Üsküdar'ımızdan bütün İstanbul'a, bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya anlatılan e, güzel anlatıların, güzel anıların, güzel simgelerin varlığıyla e, buranın e, olgunlaşması. E, burada da meydan e, çalışmamız inşallah bu sene sonu toparlanıyor. E, hem burası hem camiler, eserleri, e, çarşısı ve bütün buradan tarihi yarımadaya baktığınızda görünen diğer eserleriyle vesaire, e, belki de Türkiye'nin birçok yerinde olan diğer eserlerini de içine katan bir anlayışla inşallah iyi tariflerinize güzel karşılık verecek e, yarışmanın bir an önce hayata geçmesini umuyoruz. Başarılar dileriz.
Çok sağ olun. Ee, buradan sonra jüri e, Fethi Paşa Korusu değil mi? Evet. Fethi Paşa Korusu'nda çalışma ortamı e, te- te- tesis ettik. Orada devam edecek. Ama bence burada söylemek istediğiniz birkaç cümle olursa belki hazır başkanımız da buradayken e, jüri üyelerimiz ifade edebilirler. Nasıl arzu edersiniz?
Ben belki şunu söyleyebilirim, izin verirseniz. Sanatçıları teşvik edecek bu tür yarışmalar çok önemli. Teşekkür ederim ben bir heykel hocası olarak bu alanda bir yarışma açtığınız için.